Merhabalar. Bugünkü videomu sizlerden aldığım sorular ve yorumlar doğrultusunda hazırladım. Aldığım ev kendi ederinde miydi yoksa fazladan mı ödedim? Bunları konuşalım istiyorum bugünkü yayınımızda. Zillow'dan ve Redfin'den farklı fiyatlandırmalar neden oluyor? Gerçekten bu fiyatlar doğru fiyatlar mı? Ben kazık mı yedim? Doğru fiyattan mı aldım? Bunları bir inceleyelim isterim. Zillow ve Redfin gibi platformlar ne kadar doğru, ne kadar güvenilir? Neye göre bu fiyatlandırmayı yapıyorlar? Bunları bir bakalım, bir değerlendirelim. Kendi evim üzerinden sizlere örnekler vereceğim. Ben hangi koşulda nasıl bir hizmet aldım? Almasaydım, Redfin veya Zillow'dan alsaydım nelerle karşılaşacaktım? Onların fiyatlandırması nasıl ve bu doğrultuda ben doğru bir yatırım yaptım? Beraber bakalım. Amerika'da gayrimenkul yatırımı yaparken fiyat karşılaştırması kritik bir adım. Bu neye göre nasıl olduğunu belirlemek, hangi kriterlere göre olduğunu bilmek burada önemli. Buradaki değerlendirmeler nasıl yapıyor? Önce onlara bir bakalım. Özellikle Zillow ve Redfin gibi siteler size bir fikir verebiliyor bu konu hakkında, evin değerleri hakkında. Bu değerler nedir? Nasıl bu bilgiyi süzüyorlar, bu fiyatlandırmayı yapıyorlar? Onlardan biraz bahsetmek isterim. Örneğin otomatik fiyatlandırma modeli diye bir modelleme var. Zestimation diye geçiyor. Redfin ve Zillow bu şekilde bir fiyatlandırma yapıyor. Nasıldır bu? Bir algoritma sunuyor. Evdeki satılmış piyasa değerleriyle bir karşılaştırma ve bir ortalama fiyat sunuyor bu konu hakkında. Evler ne civarda daha önceden satılmış, ne kadarmış, bu evde ne kadar olur gibi bir ortalama değer sunuyor. Bir tahmin yürütüyor aslında. Ancak bu evin iç durumu, tadilatı, daha önceki borçları ya da manzarası, herhangi bir evin spesifik durumuyla ilgili de bir bilgi sunmadığı için bu biraz kısıtlı bir bilgi olarak elimizde kalıyor. Dolayısıyla fiyatlandırma yaparken de bu kısıtlı bilgi doğrultusunda eksik ya da fazla değerlendirebiliyor. Tadilat masrafı ve evin gerçek değeri olarak değerlendirdiğimizde de Zillow ve Redfin gibi siteler evin tadilat değerini dikkate almadan bir fiyatlama yapıyor. Dolayısıyla bu fiyatlandırmada evin tadilat değeri devreye girdiğinde evin gerçek fiyatı gerçekten çok farklı bir noktaya taşınabiliyor. Benim aldığım hizmette evin bir tadilat değeriyle birlikte, yani ben bir paket olarak aldım. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Yani bir düğün yapacaksınızdır. Teker teker bir yerle ilgilenirsiniz, gidersiniz, mekan tutarsınız, gidersiniz, davetiyenizi kendiniz bulursunuz, şekerinizi kendiniz yaparsınız, düğün salonuyla kendiniz hazırlarsınız. Her türlü hizmeti kendiniz tek tek ilgilenirsiniz ve işte müziktir, gruptur, aklınıza gelen yemektir, içecektir, catering hizmeti, hepsini tek tek kendiniz bir fiyatlandırma alırsınız ve bütün bu işleri direkt ya kendiniz yürütebilirsiniz ya da bu hizmeti bir organizasyon ekibinden destek alarak bir paket olarak alırsınız. İşte bu Burada benim yaptığım, aldığım hizmette aslında bence bu örneğe benzeştirebiliriz. Çünkü ben böyle bir hizmet aldım. Dolayısıyla ben evin tadilatıyla ilgilenmedim. Evin kiracısını ben bulmadım. Evin closing masraflarıyla, title office'le ve avukatlık hizmetleriyle, diğer evrak ve dökümlerle ben ilgilenmedim. Yani diğer aklınıza gelebilecek bir ev alım satımıyla ilgili bütün hizmetleri sonuna kadar, başından sonuna kadar bir paket olarak dolarla kiradan aldım. Özellikle en büyük artısı burada tadilatlı bir ev alıyorsun. otuz bin dolara, kırk bin dolara bir ev bulabilirken tadilatsız ve içindeki hangi kiracının oturduğunu bilmeden ya da geçmişte borcunun olduğunu bilmeden ya da işte evin ne kadar tadilat edilmesi gerektiğini bilmeden çok uyguna da bir ev alabilirsiniz. Ama sonrasında bu süreci yürütmek tamamen sizin inisiyatifinizde olacaktır. Dolayısıyla tadilat masrafları hakkında bir bilginiz varsa o evin gerçek değeri, aldığınız değer Zillow'dan otuz bin, kırk bin, elli bin her neyse o kadar düşük bütçeyle alıp ama üstüne yapacağınız bilinmeyen bir giderler silsilesinde eklediğinde ne kadara size mal olacağını ve sonucunda bir kira çarpanı olarak size ne kadar yılda geri döneceğini bilmemek benim adıma bir muamma olduğu için ben bu şekilde ilerlemeyi tercih etmedim. Ben bu hizmeti toplu olarak almak istedim. Dolayısıyla Zillow ve Redfin gibi firmalara bakarken sadece satış fiyatlarına değil aslında kiralama fiyatlarına da bakarak doğru bir benchmark alabilirsiniz bu konuda. Hangi ev fiyat aralığı hangi kiralama aralığında olduğunu görürseniz kendi evinizden aldığınız kira oranıyla da baktığınızda elma ile elmayı karşılaştırmış olursunuz. Bu da doğru bir yaklaşım olacaktır. Yatırım sürecinde doğru bir ekiple çalışmak büyük bir fark yaratıyor bence. Ben öyle düşünüyorum. Dolayısıyla bu ekip Dolarla Kira bana bu konuda bir mentörlük yaptı. Daha fazlası değil. Bana bu yatırım yapmamda bir adım atmamda danışmanlık sağlamış oldu. Aldığım hizmetleri tek tek saymam gerekirse tapu sürecine kadar olan süreçte bana destek sağladı. Yasal süreçlerin yönetilmesinde yanımda oldu. Dedi ki işte gerekirse otuz dakikaya kadar bedava avukat hizmeti sunarım. Daha fazlasında siz avukat tutabilirsiniz. Bütün bu işlemleri avukat eşliğinde de yürütebileceklerine dair bana bir bilgi verdiler. Bu konudaki bu şeffaf tutumları beni rahatlattı açıkçası. Tadilat ve iyileştirme olarak Dolarla Kira zaten bir ekipleri olduğu için, tadilat konusunda da iyi oldukları için, bir tane evi değil birçok evi tadilat konusunda yönettikleri için benim evimde tadilatlı olarak bana teslim ettiler. Baktığınızda maliyet açısından ben bu evi kendi başıma yapsaydım, bir ev düşündüğünüzde adam işçi maliyet açısından baktığınızda bu evin bana daha fazla mal olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla onlardan bu hizmeti almak bana daha avantaj sağladığını düşünüyorum. Tüm bu süreci birlikte yönettik. Sonrasında da evi bir söz veriyorlar. Bir kira çarpanından bahsediyorlar. Bu kira çarpanının sonrasındaki bu sözü de Birlikte temas içinde oldukları mülk yönetimi ekibiyle yürüttüler. Evin kiracının oturtulması ve kiranın toplanması konusunda. Bu profesyonel ekiple bir toplantı yaptık. Nasıl işlediklerini, nasıl devam ettikleri bu süreci, nasıl yönettiklerini anlattı. Bu da bana bir güven duygusu verdi. Ayrıca bütün bu hizmetlerin yanında bu evle ilgili, kendi evimle ilgili satın alma süreci içerisinde bir appraisal report bana sunuldu. Bu raporlama sisteminde benim evime benzer evlerin fiyatlandırılması yapılmış bir raporlama. Yani evin ederi, ekspertiz diye geçiyor ama tam ekspertiz doğru kelime mi? Ekspertiz genelde bankadan bir kredi çekildiği zaman alınan rapor. Bu appraisal report da aslında buna benzer muadil bir raporlama diyebiliriz. Dolayısıyla ben evimin ne kadar ettiğini karşılaştırmalı olarak mahalledeki diğer evlerle bunu gördüm. Bu da bana güven verdi. Ne aldığımı biliyorum, ne kadar aldığımı biliyorum ve çevredeki evlerle karşılaştırıldığında ne kadar ettiğini biliyorum. Bence bu önemli bir belgeydi benim için. Kendi değerlendirmemden de bahsediyorum size bazı şeyleri anlatırken ama tekrar altını çizmem gerekirse ben yatırımı yaparken bugün olsa yine aynı yapar, yatırımı yapardım diyeceğim bir yatırım yaptım. Kesinlikle bu soruya tekrar evet diyorum. Gene bir birikimim olursa bu yolda ikinci bir ev almayı da düşünüyorum. Dolayısıyla bölgenin gelişme oranı, Baltimore şehri benim için doğru bir bölge seçimiydi. Gelişmekte olan bir mahalleye yatırım yapmak avantaj sağladığını düşünüyorum. Uzun vadede kazanç sağladığını düşünüyorum. Kira çarpanı olarak satın aldığım ev ve bölgenin getiri oranının yüksek olduğunu gördüm. Ve bu bağlamda daha da bunun iyileşeceğini düşünüyorum. Tadilat sürecinin benim adıma yönetilmesi, tek bir firmayla çalışmak ve bu işlemi kendim üstlenmemem, bu işlemin benim adıma yönetilmesi, bunu benim yapmamam, bu konuda beni rahatlatmış olmaları ve evi tadilatlı full bir şekilde, hatta onlarla çalışırsak yönetim konusunda, mülk yönetimi konusunda onlarla birlikte devam edersek, etmeme gibi bir durumunuz var. Hiçbir konuda sizi hiçbir şeye zorlamıyorlar. Her konuda serbestsiniz. Size dediğim gibi bir mentörlük yapıyorlar Amerika'da ev alma konusunda. Hiçbir bağlayıcılıkları yok aslında. Siz kendi yatırımınızı, kendi tapunuzu kendiniz alıyorsunuz. Dolayısıyla bu konuda da mülk yönetimini de beraber yönetme konusunda inisiyatifi tamamen size bırakıyorlar. Ama eğer bizimle devam ederseniz bir yıl bakım onarım garantisi, beş yılda çatı garantisi veriyorlar ki bu garanti de gerçekten beni rahatlatan bir gider. Çünkü evde oluşabilecek en büyük giderlerden bir tanesi bu tarz masraf. Bu masrafları da kendilerinin tadilattan ötürü ilk yıl olma ihtimali sorumluluklarını alarak bana bu avantajı sağlamaları ben de bu ilişkiyi daha da güçlendirdi. Firmaya olan sıcaklığım arttı diyebilirim. Dolarla Kira firması şimdi bu gelen işte Zillow ve diğer sitelerdeki fiyatlarla birlikte kendi fiyatlarının farkını göstermek, kendi yaptıkları katma değerin farkını göstermek için Biz de o fiyatlarda satıyoruz diye as is diye bir portföy oluşturdular. Bu portföy olduğu gibi adı altında Zillow'dan aldığınız gibi dolarla kira firmasından da Zillow fiyatlarına, yani o evin satış fiyatı neyse işte belirlenen o fiyatlarda ham fiyatlarıyla alabiliyorsunuz. otuz sekiz bine var, kırk sekiz bine var, elli bine var, altmış bine var. Var. Yani çeşit çeşit ellerinde evler mevcut. Fakat bunların hiçbirinde tadilat yok. Evi alan kişi bu tadilatı üstleniyor. Genellikle piyasa değerinin de bir tık altında olduğunu söylüyorlar. Ben çok karşılaştırma fırsatım olmadı Zillow'la birlikte ama söylüyorlarsa öyledir. Piyasa değerinin altında, dolayısıyla bir avantaj sağlıyor size. Daha uygun fiyatlarla bir hizmet veriyorlar. Ama asıl önemli olan buradaki fark, siz bu evi çıplak haliyle alıyorsunuz. Tüm sorumluluğu sizde. Ben böyle bir şey seçmezdim açıkçası. Yani bütçesi ona göredir, Amerika'da yaşıyordur ya da böyle bir tadilat yapmak istiyordur. Farklı çeşitlilikler, farklı perspektiflerde bir yaklaşımı vardır. Bu şekilde alım yapmak isteyen müşterilere de aynı zamanda da piyasada neden farklısınız, neden fiyatlarınız fazla sorusuna cevap niteliğinde olması açısından katma değerli ev, katma değersiz ev olarak ikiye ayırmışlar. Katma değerli evde bu tadilat hizmetini ve bütün bu süreçleri yönetirlerken ve daha sonra mülk yönetimi gibi kısmında da destek olurlarken burada tadilatsız ham haliyle size as is olduğu gibi bu evleri sunuyorlar. Size de kendi bütçenize, kendi yaklaşımınıza, alım fırsatınıza bakarak bu evleri alma şansına sahipsiniz. Ama dediğim gibi ben şahsım adıma bu tarz bir yatırımı düşünmezdim. Benim aldığım zamanlarda bu portföy yoktu ama yine de ben bu portföyü düşünmezdim. Çünkü benim Amerika ile bir bağlantım yok. Benim oraya gidip bir tadilat yapma şansım yok. Benim o evin borcu var mı, harcı var mı bunu yapma şansım yok. İçindeki kiracı, kaç yıllık kiracı, çıkacak mı çıkmayacak mı bunu takip etme şansım yok. Çünkü yeri geldiğinde para verip kiracıyı çıkarttıklarından bahsettiler. Bir kiracıya burada da yapıyorlar emlakçılar. Yeni bir ev mülk sahibi olduğunda eski kiracıya gerekiyorsa işte nakliyecisini tutuyor, yeni bir kir- ev, ev, ev buluyor ki eski kiracı çıksın, yeni kiracı yeni fiyattan tadilatlı eve ya da tadilatsız her neyse yani bir şekilde yeni kiracı oturulup gerçek değerinde müşteriyle buluşsun diye. Bunu burada Türkiye'de de yapıyorlar. Onlar çok yönlü bir destek veriyor bu konuda. Dolayısıyla siz bu kira çarpanında bu evi almanızı sağlıyorlar. Full bir destek veriyorlar. Ben de bu desteği almaktan yanayım. Dediğim gibi benim bunlarla uğraşacak ne vaktim var ne de böyle bir potansiyelim var. Ama bu potansiyeli olanlar için çok güzel bir fırsat. Bunu değerlendirebilirler diye düşünüyorum. Sonuç olarak elimdeki bütçeyle yatırıma bakış açım şöyleydi. Detroit gibi göç veren, çöküş yaşayan bir şehir yerine göç almakta olan, Değerlenme potansiyeli olan, daha önceki yayınımda bahsettiğim bir tren hattı projesi var. Washington'la New York'u bağlayan bu hattın burayı da canlandırma potansiyeli var. Dolayısıyla göç alan, denize kıyısı olan, iki büyük şehire yakınlığı olan ama elimdeki dediğim gibi birikimle mavi yakaların oturduğu bir muhitte kira çarpanının avantajlı olduğu bir bölgeye yatırarak değerlenmesini dolar bazlı beklemek ve dolar olarak bu kirayı almak, dolayısıyla pasif gelirimi bu şekilde yönlendirmek benim yatırım mantığımdı, yaklaşımımdı. E, bu şekilde yaptım. Ben kendi adıma doğru bir yatırım yaptığımı düşünüyorum. E, Dolarla kira firması da bana bu süreçte rehberlik yaptı. Sonuçta tapu benim üstüme, ev benim evim, kiramı topluyorum. İster bu mülk yönetimiyle çalışırım, ister başka mülk yönetimi seçerim. Bütün inisiyatif benim elimde. Bana bir bağlayıcılıkları yok. Dolayısıyla aslında onlar satıştan sonra onlarla olan ilişkim bitiyor. Ama ben firmanın diğer yatırım kalemlerinden de faydalanmak istiyorum. Çünkü firmanın bana sunduğu hizmetler, adımlar, yaklaşım beni etkiledi ve burada yaptığım karlı yatırımı daha nasıl çeşitlendirebilirim? Başka onlarla neler yapabilirim? Aslında bunları düşünmüyor değilim. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce pahalı bir yatırım mı yapmışım yoksa ederinde mi, değerinde mi bir alım yapmışım? Bu kira çarpanı hakkındaki yorumlarınız ne? Sizin birikiminiz ne civarda? Böyle bir yatırım yapmak ister misiniz? Daha başka sorularınız var mı? Size destek olmak istediğim konular varsa ben de bu programı sizin sorularınız, sizin görüşlerinize göre şekillendirmek isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.